Herkese iyi günler. Bugün sizlere Mardinlerimizden başlayalım bakalım. Balinalarımız hala yumurta yok. Zaten yeni kaydırdık. Yumurtlamasınlar. Yeni kümesimize geçiş yapacağız. İnşallah bunları yıkacağız bakalım. Mardinlerimiz böyle. Sizce ikisi dişi mi erkek mi? Ben çözemedim. Bir erkek gibi ötüyorlar, bir normal dişi gibi ötüyorlar. Tahminlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Burada balina erkeğimiz. Dişimizin maşallah paçaları görüyorsunuz. Kendinden büyük paçalar var. Erkeğimiz de aynı şekilde güzel. Bu kuşlarımızı maalesef 2-3 günden beri salamıyorum. Şu kuşu bir saniye. Çatalda açılma var mı diye bakacağım. Evet. İnşallah bugün yarın yumurtlarsa güzel olur. Yoksa kendi kümesimize geçeceğiz bakalım. O kuşları direkt yem vereceğim. Burada flash da açamayacağım. Evet. Şöyle bir şey yaptım. Akşam karar verdim. Şeker kanatı oraya kapatıyorum. Güzel oluyor. Kırlangıçlarımız bayağı yuvayı taşımış ama gözü gözükmüyor maalesef. Bunlarda da birazcık zayıflama var. İnşallah iyileşirler. Bakalım böyle. Şimdi şöyle şunları da göstereyim, ondan sonra yerde 5-10 dakika salıp yemleyeyim. Balinalarımız maşallah bakın. Dün nasıllardı, bugün nasıl? Maşallah çok güzel bakıyorlar. Bunları da seviyorum. Adanalar güzel bakıyor. Bu postalarımız da aynı şekilde balinaları çifte çift büyütüyor. Bir saniye. Hop. Geç. Evet. Şimdi şuraya bismillah bakalım. Beyaz Adana güvercimize bir haftadan az kaldı bakalım. Evet. Bunları şimdi gelelim. Bu Macar birkaç gün sonra yumurtlar çok güzel olacak. Yumurtalar kaydıracağız buna bakalım. Yumurtlayacak gibi duruyor. Evet. Bugün yumurtayı salacak net. Net bir şekilde bugün yumurtayı salıyor. Ama bunu şimdi dışarı salacağız. Bugün net yumurtasını salıyor. Koyacağım yumurta şeker kanat ya da kara kanat olması lazım. Ya da bir tane yumurta var. Onun ne yumurtası olduğunu bilmiyorum. Ondan koyabilirim. Kırlangıç da olabilir o. Şimdi kuşlarımızı tek tek salalım. Gene suyu doldurmayı unuttum. Bu sudan içeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Hadi gelin bakalım.
Hadi bismillah. Evet, şöyle şunlar çıksın bakalım ya. Yavruları da görürsünüz. Gel. Evet, çıktılar. Geç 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 oğlum. Bakın balina yavrularımız maşallah. Bakın maşallah çok güzel bakmışlar. Şöyle çıkartıp bir resim çekersin. Kapak fotoğrafı için çok güzel olur. Bir maşallah derseniz sevinirim. Hadi bakalım bismillah. Bunu hafiften sonra yok, iyi. Tamam, çok iyi. Kuşlar bu şekilde dizildi hepsi. Oo maşallah. Şimdi burada mavi kanatımızı salalım. Hop gel. Gel gel bakalım gel. Hop. Tutamadık. Şu zormuş, şöyle bakın. Evet. Şimdi bizim yemimiz orada. Şöyle yapacağız. Bir tane aldık. Bunlar cıvatalar artan. Böyle bunları yem verirken o arada biz kümesi göstereyim size, inceletiriz. Hepiniz aşağı gelin bakalım. Oo, bunu bir tane kuş işini bitirmiş buranın. Yani üstünde dışkı yapmış. Hafiften de şunu da şöyle koyuyoruz. Kalanlar kalsın. Şimdi şuraya atalım. Evet, bu kuşlar burada hala acıkmışlar. Şöyle, bismillah. Evet. Birazcık da şu şekil atıyoruz. Bunların hepsi yetiyor zaten. Gelin bakalım gel. Bakmayın bakmayın, karışık o. Oo, bir kişiler unutmuşuk. Pardon, hop. Hadi bakalım yemek yemeye gelir misiniz? Ama çok dövüyorsun sen ya. 2 saniyecik alalım seni. Gel bakalım ne yiyeceksen iç. Biz o ara şöyle kümesi göstereyim. Evet, şu yapalım. Bunlar böyle oldu. Bakın. Şurasında hafiften bir hata oluştu ama bunu çözeceğiz. Yani bundan bir şey olmaz yani. Şu arkayı çakacağız. Arkayı yapacağız bugün. İnşallah. Şöyle kapıyı da yapacağız inşallah, bakalım.
<laughs> Adana'mız hala elimizde. Adana'ya. Adana'da babamız ya bu. Direkt dişi de gözde. Bunları bakıcı yapacağım son bir kez. Bundan sonra artık bunun kanı güzel yani. Yavru almak istiyorum. Aldım, kaçırdık. Hop, hadi yiyin bakalım, yiyin yiyin. Ben onları büyük ihtimal kümesinde vereceğim yine. Kırmızılar da beraber yem hazırlayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Kırmızıların bakın şurada. Kırmızılar fazla yemiyor. Hadi. Şunu versem yetecek ama yani ne olur ne olmaz. Çok hafiften üstüne. Evet şöyle. Altı karışık zaten gördünüz. Açalım şurayı. Hop, bismillah. Size yarın bakalım inşallah erken gelsem salacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.